Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Ranch Simulator güncellemesiyle beraberiz. Arkadaşlar bugün size olayı anlatıyorum. Bak çok bomba bir güncelleme gelmiş. Bir sürü alet edevat gelmiş ama hayvanların ne geldiğini bilmiyorum. Eğer ki siz de yüklü değil almayı düşünüyorsanız bu videoyu kesinlikle kaçırmayın. Yeni ne var hepsine bakacağız. Önce bir... Oo çok güzel. Şarjör değiştirelim. Kaç mermi? Altı patlar. Arkadaşlar inşa et kısmında şu kısımlar yoktu bak. Çok güzel olmuş. Efsane olmuş. Yani her şey para değil arkadaş. Her şey para değil. Şimdi buraları merak ettim. Şöyle bir dolanacağım. Burası galiba rüzgar türbünü mü yapacağız? De şunları çözemedim. Evet, yazıları da okuyamadım ama farm. Hmm, çiftlikle ilgili bir şey. Neyse biz arabamıza binelim. Abi bak şurası önceden yoktu. Ha pardon, burası vardı arkadaşlar. Yerleri değişikti. Arabayı burada parçalarını tekrar birleştiriyorsunuz. Ondan sonra yapıştır gelsin. De benim gideceğim nokta çok uzakta bir yerde ya. Ben şu evi... Ha. Bu ev vardı önceden. Şurayı hatırlıyor musunuz? Kereste mereste tahta kesiyorduk. Bu da tam şurada bir yerdeydi. Eski güncel oyununda. Şimdi ben bir arabaya bineyim abi. Hayvanları merak ediyorum. Oha! Şu yukarıya çıkabiliyormuşuz. Bak birazdan oraya da çıkacağım. Abi nereye gideceğimi bilmiyorum. Bir şöyle bir takılalım, ilerleyelim. Evet, şöyle bir bug'ımız çıktı. İlk defa karşımıza saçma sapan bir bug geldi. Abi dağı işaret ediyor ya. Ben oraya nasıl gideceğim? Bir dakika. Bu arada harita da çok güzel olmuş he. Bak. E, nereye gideceğim? Benzinlik, hırdavatçı, araba dükkanı, market. Abi market ne tarafta? Hadi bakalım markete gidelim. Abi harita çok güzel olmuş. Komple haritayı değiştirmişler arkadaşlar. Eski haritadan eser yok. Abi yani olması gereken buydu zaten. Eski harita çok saçmaydı. Ezberlemiştik. Oyunun bug'larını falan alayını biliyordum. Ee, ne oldu? Al sana bir bug daha mı? Ha şöyle ufak tefek saçmalıkları oyunda bir yapmasalar o kadar uğraşıyorsunuz abi. Yazık günah değil mi? Şuna bak, araba bin takla attı. Bu arada benzinli, benzinliğe gittim. Benzini fullledik abi. Aa, market burası mı olmuş? Yok artık.
Vay. Vay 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 efendim, markete bak sen. Abi çok güzel olmuş lan market. Selamünaleyküm bacım. Bakalım yeni hayvanatlar var mı? Tavuk, horoz vardı zaten. Oo, inek altı yüz elli. O şey e, domuz dişi erkek olayı gelmiş. Soğutucu vardı. Yumurta sepeti, su deposu. Bakalım neler ekstra ne var? Abi yok artık, diğer hayvanlar yok mu ya? Şuna gele gele erkek dişi şey mi geldi hayvanlarda? Çok saçma. Bak at yok. At hala mevcut değil. Bakayım burada ne var? Burası da aynı gibi sanki. Ne sıkıntı yok. Ha ben tavuk alacaktım değil mi? Dur bir dakika, ne al diyor? Yumurta sepeti, iki tane tavuk al diyor. Yağmur başladı bu arada oyunda. Hayvanlara gel. İki tane tavuk. Tamam, seni alalım Pokemon. Bir tane daha alalım. Hmm, bir tane de şu tümüne gelelim. Yumurta sepeti arkadaşlar, bu arada ben bunu çok hızlı bir şekilde geliştireceğim. Ondan sonra isteyen varsa beraber oynayabiliriz. Açıklama kısmında Discord linkimiz var, Steam linkimiz var arkadaşlar. Oraya gelirseniz eşli oynayabiliriz bu oyunu. Abi hava çok hızlı kararmadı mı? Peki şu yataktan yok mu? Onu kaldırdılar herhalde. Evet, ben onu göremedim. Ya da kör mü oldum, ne yaptım abi? Çok enteresan. Ee, bu çadır vardı ya arkadaşlar. Çadırları kaldırmışlar. Çadırlar yok. Bu çok kötü olmuştu. Her uyumaya gittiğimizde köle gibi mecbur şeyimize gideceğiz. Barakamıza gideceğiz. Bak bak bak, tavuğa bak. Gel lan buraya, nereye kaçıyorsun? Gel bakayım buraya. A buraya. Hava karardı. Diğer tavuk nerede? Oğlum neredesin ya dostum? Şeyi merak ettim arkadaşlar. İnşaat kısmına ağırlık vermişler. İnşallah inşaat kısmında bir şeyler yapabiliriz. Mekana bir gidelim önce. Çiftliğe dön. Allah'tan çiftlik de yakınmış. <laughs> Yine devirdik mi? Dur. Dur bir dakika, ışıkları yakalım. Işıksız olmuyor. Yanlışlıkla arabayı dur şey yapmışız. Motoru durdurmuşuz. Bak şurayı iş işaret ediyor. Burası ne acaba? yüz metre diyor. Ben bir şuraya gideceğim abi, merak ettim ya.
E, acaba bizim mekanı mı işaret ediyor? Ha, mekanı işaret ediyor. E, oğlum ben burayı bilmiyorum ya, alışkın değilim. Şimdi yatak nerede? Hemen bir uyuyalım. Ondan sonra uyanalım, kendimize gelelim. Şurada bir durduralım şunu, dur. Abi çok karanlık, her yer çok karanlık. Şurada bir yerdeydi galiba yatağımız. Ha, şurada yatalım abi. Çok hava hava çok hızlı şey oldu ya. Çok hızlı karardı. Güzel. Nice nice. Yürü bakalım şimdi. Tavuk kümesini merak ettim he. Tavuklar çıkartıldı. Evet, tavuklar çıkartıldı. Okey. Tahıl bulundu. Alana yem dök. Şimdi dakika dur. Tahılları bulacağız. Tamam, tahıllar da buradaydı. Yem de buradaydı. Bu arada su deposu almayı unuttum. Su deposu inşallah vardır. Evet var. Güzel. Burayı okuduk. Geç. Evet, buradasın. Tahılımızı da getirdik. Tavukçuklar ayrılmayın bir yere bak. Kaçmayın, tamam mı? Haydi bakalım. Yemi dök. Yumulun. Kova bulundu. Su deposu bulundu. Çiftliklerde herhangi bir yere kurulmuş su deposu. Tamam reis, buldum. İnşallah istediğimiz bölgelere rastgele e, inşaatlar yapabiliyoruzdur. Çünkü biliyorsunuz ki bir önceki güncellemesinde böyle bir şey yoktu. Yani her yere e, inşaat yapabilirsek çok güzel olacak. Zengin olacağız. Parayı vuracağız abi. Haydi bakalım. Şimdi şuraya koyduk mu? Tamamdır. Görev tamamlandı ve yüz dolar verdi. Kümes ne? Küçük kümes planı oluşturuldu. Aa, bir dakika. Kümes planına bakacağım. Ahşap çit. Ahşap çit kapı, masa, kuyu. Vay. Abi çok güzel lan. Yeni yeni şeyler gelmiş. Acaba nerede ahşap? Ahır ön bölümü, ahır arka bölümü, ahır orta bölümü, ahır yan bölümü. Vay çok güzel ve orta boy kümes. Gerekli kaynaklar. Kalas. on beş tane kalas gerekiyor. En fazla beş tavuk barındırılmalı. Bir sonraki sayfada ne var? otuz tavuk barındırabiliyormuşuz. Bunun için ne gerekiyor? Kalas gerekiyor. on beş tane kalas yontacağız. Tamam abicim. Tamam, yontarız, dur. Ee, şunu bir açacağım abi. Arkadaşlar bunu bu arada marketten aldım.
Ağaçları keseceğim. Dur. Ağaçların yanına bir yere dizelim bunu da. Oğlum buna küçük küçük tahtalar var. Bunu buraya koyduk. Tamam mı? Şunu da ver ayar abi. Bunları alamıyoruz. Alamıyoruz, evet. Doldu galiba. Bunu şuraya koysak nasıl olur? Şimdi dakika, makinemiz çalışıyor. Evet, durdurdum. Şunu da şuraya koyalım, tamam mı? Biraz tahta toplayayım hemen. Arkadaşlar şöyle yapalım. Videoyu durdurayım, ben biraz kalas oluşturayım, tamam mı? Kalastan sonra devam edelim. Evet bakalım, son kalasımız geliyor. Bu arada oyunda değişikliklerden bir tanesi şu makine aşırı yavaş çalışıyor. Çok ağır çalışıyor ya. Öyle bir makine yapmışlar ki. Evet, şimdi benim küçük kümes yapmak istiyorum mesela. Bunu yapalım. Aa, istediğimiz her yere götürebiliyoruz. Çok iyi. Bak döndüğümüz zaman o da dönüyor. Oh be. Çok güzel. Şimdi ahırımızın yanına buraya mı yapsam acaba? Ya da dur ya, şuraya yapalım, olur mu? Ee, ha, kalasları getireceğim şimdi. Kalasları çabuk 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 hızlıca götürelim. Bakalım arkadaşlar oyunda daha farklı ne gibi değişiklikler yapmışlar. Ya sadece hayvan değil olay. Bak şunları üç üç atabiliyorsun. Bu güzel olmuş. Tek tek atıyorduk ya abi. Öldürüyordu beni ya. Gıcık oluyordum bu oyuna. Hadi bakalım, inşallah ilerleyen zamanlarda daha da basitleştirirler şu kalas koyma muhabbetini. Çekil lan tavuk, ezileceksin. Gökte yürülüyor arkadaş. Oo güzel. Şöyle şöyle veriyorsun odunu. Kendinden inşa ediyor. Verdim odunu. Bir tane de bende kaldı. Tamam, sıkıntı yok. Abi şeyin e, görünümü bile değişmiş arkadaşlar. Çok güzel bir görünüme sahip bak. Oh be. Tam istediğim buydu. Tavuğu buradan atacaksın abi. Tavuk zırt pırt kaçmayacak. Bak işte şu. Olay budur abi. Ee, bunun içine şey yapabiliyor muyum? Bir dakika. Bu niye bu kadar uzak oldu? Heh, yo, aynı galiba. Yemlik ve suluk yapabiliyor muyuz acaba? Galiba olmuyor.
Su değirmeni. Ahşap çit, masa. Gerekli kaynak. dokuz tane kalas gerekiyor. Çimento da varmış abi. Bu çimento olayı kötü oldu ya. Çimento olayını çözeceğiz arkadaşlar. Bilenler de yormayı lütfen yazmayı unutmasın. Ne? Bidonu al mı? Masa testeresine yakıt dolduruldu. Ha bir dakika, durun durun. Olaya bak. Al bakalım abi hadi. Doldurdum, evet bu görevi yaptım. Ahşap kütük alındı. Şöyle yapacağım galiba. Bir dakika, şu ağacı kesebiliyor muyum? Evet kesebiliyorum. Bir tane kütük çıktı. Onu aldım. Şöyle arabaya koydum. Ya da aldım direkt buraya koyalım bakalım. Belki görevi burada verecektir, bitirecektir. Niye basmıyor? Ahşap. Ha tamam güzel. Şimdi ahşap kütük işlendi muhabbetine girecek. Abi şimşek sesi çok gürültülü ya. Yıldırım sesi. Tamam işlendi, çok güzel. Şimdiki görevlerimiz bitti. Şu makineyi bir kapatalım abicim. Çok gürültülü ya şu yağmur sesi. Şırıl şırıl yağmur yağıyor. Kaydımızı yaptık mı? Hadi şöyle bir kayıt yapalım. Tavan arası yıkıldı, ikinci kat yıkıldı. Arkadaşlar zaten bu görevleri biliyorsunuz. Ben bir sonraki bölümde artık farklı görevler yapacağız. Bir sonraki bölümde devam edelim. Kendinize iyi bakın. Lambayı kapatmayı unutmayın. Hadi bakalım, iyi geceler. Girelim abi. Şurayı bir yıkalım baştan sona. Lan Allah cezanı verecek. Çekil bakayım.